Şimdi arkadaşlar bugün bir bulaşık makine, çamaşır makinesinin motorundan zımpara makinesi yaptım. Gördüğünüz gibi böyle ufak tefek parçaları çok güzel bir şekilde şekillendirmeye yarayan bir zımpara makinesi oldu. Yapması çok basit yani. Bir bunun arkasında bakın bir tane bizim çıkma çamaşır makinesi motorumuz var. Onun üzerine bir tane diş açtırıyoruz. Bu nalburlarda satılan jet taşlarının ucuna koymak için hazır zımpara tablaları. Bunun böyle ufakları da var. Bu şekilde gördüğünüz gibi buraları vidalı. Bu bunun büyüğü üzerindeki. Bunun üzerine zımparasını koyup vidalıyoruz. Bir tane de düğme taktım ben buna. Elektrikli battaniye düğmesi vardı elimde. İki kademe bu daimir vazifesi görüyor. Birinci kademe ağır çalıştırıyor. İkinci kademe biraz daha devirli çalıştırıyor. Bunun zımparası bittiği zaman biliyorsunuz cırtlıdır bu. Buradan sökülür. Bu vaziyette. Şu yeni zımpara üzerine takılır. Bu 6 lira falan bir bütün nalburlarda bulunuyor. Zımparası da 1 lira. Bir tane de eski çamaşır makinesi motoru bulduğunuz zaman bunu yapmanız gayet kolay. Yapımı çok ucuz ve kolay fakat işlevi çok güzel bu makine oldu yani.